Dur diye haykıran tevhidin aslanıdır. Sözü hakkı anlatan keskin bıçak sırtıdır. Hainin zalimin korkulu rüyasıdır. Erdoğan, Erdoğan, hakka karşı büyük adam. Mehmet'inin önderi, kahraman başkomutan. Erdoğan, Erdoğan.
Yeni projelerle adım adım geliyor. Yeni projelerle adım adım geliyor. Trabzon'u baştan başa tekrardan yeniliyor. Ahmet Metin Genci Trabzonlular seviyor.
Bu tarihi buluşmaya tüm halkımız davetlidir.
Sevgi bağları örülür koltuğa değil halkına bağlı. Mutluluktan öte yok hiçbir kârı. Haydi düşün taşın ver kararı. Bugün olmazsa olmaz hiç yarın. Çalışalım bu şehir için. Gerçek belediyecilik. Susma sen de söyle.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip. Recep Tayyip Erdoğan.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi. İşte AK Parti. Çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talip.
Sevdası vatan olan, davası insanını yücelten Recep Tayyip Erdoğan, tek millet. Vatanım, milletim, can sana feda. Bir öldük bin dirildik senin yolunda. Şehitler, gaziler senin uğruna. Şu milletim de sadakat daim olur. Yanlışa yer yok, vallahi yoktur.
Doğruya doğru gökyüzüne İstiklal bizim şerimiz olur. Doğudan doğduk batısına koştuk. Taşlı yollar zorlu, bu aşk ateş kordu. Vatana selam durdum, onu cümle alem duysun. Yürü
İnandığımız yolda baş koyduk davamıza. Ak gençlik.
Gençlik ateşi yakar geçer.
Bir çare, muhtıra darbe ne çare. Sokağa çıkamam, kapıyı çalıyorum aç anne. Mahalle maçında çocuklar top oynar, bir golüm var. Vatanım için en azından, selametimiz için hazırlan. İnançla yürüyeceğiz yolları. Bayrağım onurum, Libya'da korurum Akdeniz kokunu. Afrin'de unutmam yar senin kokunu.
Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan.
Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle. Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek.